yirmi bir Aralık tarihinde haritadaki taralı alanlardan hangisinde gündüz süresi en uzundur? yirmi bir Aralık tarihinde arkadaşlar güneş ışınları nereye dik açıyla geliyordu? Oğlak dönencesine. Güney Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gündüzün, Kuzey Kutup Dairesi'nde ise yirmi dört saat gecenin yaşandığı tarihti. Ekvator. dördün olduğu yer arkadaş neresidir? Oğlak dönencesidir. Ve gündüz süresinin en uzun yaşandığı yer dört numaralı merkezdir. Çünkü neden? yirmi bir Aralık tarihinden bahsettiğinden dolayı. Cevap Diyarbakır. Devam ediyoruz diğer bir soruyla. Dünya yukarıdaki şekilde gösterilen konumdayken yeryüzünde yaşanan durumlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Öncelikle şeklimize bakıyoruz. Bakıyorum ki e, Kuzey Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gündüzün yaşandığını görüyorum. Demek ki arkadaşlar bu nedir? yirmi bir Haziran tarihidir. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları nereye dik açıyla geliyor? Yengeç dönencesine geliyor. Kuzey Yarımküre'de ne başlangıcı? Yaz mevsiminin başlangıcı. Güneş ışınlarının yengeç dönencesi dik açıyla düşmesi doğru. Kuzey Kutup Dairesi'nde yirmi dört saat gündüzün yaşanması doğru. Güney Yarımküre'de kış mevsiminin yaşanması doğru. Kuzey Yarımküre'nin orta kuşağındaki cisimlerin gölge yönünün kuzey yönlü olması doğru. Aydınlanma çemberinin kutup noktalarına teğet geçmesi. Hayır, solstis tarihlerinin arkadaşlar aydınlanma çemberi nereden geçiyordu? Kutup dairelerinden teğet geçiyordu. Cevap Edirne. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi diğer dördünün sonucu olarak gösterilebilir? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, günlük hareket. Güneş ışınlarının düşme açısının değişmesi, dünyanın günlük hareketinin sonucunda oluşur. Günlük sıcaklık farklarının oluşması, dünyanın günlük hareketinin sonucunda oluşur. Kayaçların mekanik yollarla ayrışması, dünyanın günlük hareketinin sonucunda oluşur. Gece ve gündüzün ardalanması yine dünyanın günlük hareketinin sonucunda oluşur diyoruz. Cevap Adana.